E Y T'nin uygulanmaya başlamasıyla ilgili bakanlık sosyal güvenceden yararlanan meslek gruplarında uygulamaların sayılarını arttırmayı hedefliyor. Tarım ve Orman Bakanlığı çoban istihdamının arttırılması amacıyla eğitim ve destek projesiyle binlerce kişiye sigortalı çalışma fırsatı yarattı. Hayvan sağlığı, yetiştiriciliği ve bilinçli beslenme ile verim artışını sağlamak, özellikle kuzu kayıplarını en aza indirmek için düzenlenen sürü yönetimi eğitimi ile üç yıllık dönemde yaklaşık yüz yirmi milyon lira destek sağlandı. Bu destek hayvan sahiplerinin sürü yöneticisi çalıştırması halinde devlet tarafından hibe veriliyor. Çoban istihdam eden beş bin dört yüz işletmeye iki bin on sekiz yılında yirmi sekiz milyon lira, iki bin on dokuz yılında yedi bin üzerinde işletmeye yaklaşık otuz altı milyon lira, geçen yılda on iki bine yakın işletmeye elli üç milyon lira destek ödemesi yapıldı. Bu eğitimler il ve ilçe tarım müdürlüklerinde halk eğitim merkezlerinde veriliyor. Sürü yönetici istihdamı desteği için başvuru yapan işletmenin istihdam ettiği çobanın sigorta primini beş ay süreyle yatırmış olması gerekiyor. Desteğe başvuran işletmenin kayıtlı on baş anaç koyun keçi varlığına sahip olması gerekiyor dedi.